Yaz tatiline sayılı günler kala velilerimizin aklında deli sorular var. Hocam çocuğum bu pandemi sürecinde çok çalıştı. Yani sürekli ekran başındaydı, ödevleri çok oldu. Evde kendi gayretleri, konuları sürekli çalıştı, tekrar etti. Yorucu bir süreç geçti. Biz bu tatil sürecini nasıl geçirebiliriz? Bir kısım ebeveynimiz ise hocam çocuğumuz pandemi döneminde oldukça boş kaldı. Nitelikli bir eğitim almadı. Biz ona sürekli hadi oğlum kızım derse, kitaba diye ömrümüzü bitirdik. Sürekli böyle söylendik ve haliyle artık karşılıklı olarak çok yorulduk. Verimli bir yaz tatili süreci için neler yapmalıyız diye kaygılanmakta. Her iki durumda bulunan öğrencilerimiz için öncelikli olarak tavsiye ettiğim şey iki hafta çocuklarımıza dersten bahsetmeyelim değerli ebeveynlerimiz. Çünkü artık çok yoruldukları için derse maruz kalsalar da kalmasalar da bir tükenmişlik, yorulmuşluk var. Bunu bir atlatabilme adına iki hafta ders adına hayatlarında bir şey olmasın ama kitap okuma muhakkak olsun. Bundan bahsedeceğim yine birazdan. Canlar, ders adına bir şey yapmıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Sadece ama sadece rahatlamalarını sağlıyoruz. Bunda nasıl yapacağız? Çocuğumuzun ilgi ve isteği noktasında çocuğumuzun istediği bir sportif veya müziksel veya sanatsal olarak herhangi bir kursa katılabilmesi veya bu etkinlikleri evde veya akranlarıyla veya sizlerle yapabilmesi ve bedensel olarak rahatlayabilmesi oldukça önemli. Çünkü çocuklarımız bu süreçte oldukça teknolojiye maruz kaldılar. Dersle ilgili olsalar da olmasalar da onların zihinlerini bir teknoloji noktasında izole etmemiz lazım canlar. Bunun için de çocuklarımızın bedensel ve ruhsal olarak rahatlaması oldukça önemli. Bu kurslardan yararlanabilirsiniz ve ekstra olarak da çocuklarımızla bol bol doğa gezileri yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü doğa zihni rahatlatır. Şu an içlerinde birikmiş olan o e, teknolojinin zararlı etkinlerini ancak doğada rahatlayarak, ter atarak, onları koşturarak, yürüterek izole edebiliriz. Bu noktada bir yıllık teknolojinin vermiş olduğu tahribatı giderebiliriz canlar. Aynı zamanda sizinle bol vakit geçirsinler. Bol bol oyun oynamanızı, etkinlik yapmanızı ve paylaşımlar biriktirmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten evladın en çok rahatladığı yer anne ve babasıyla muhakkak ama muhakkak bir şeyler yaptığı, paylaştığı, bir sorumluluk yürüttüğü vakitlerdir. Çocuklar asla ve asla bunu unutmazlar ve en çok lezzet aldıkları zamanlar bu zaman dilimleridir. O yüzden bu iki haftalık süreçte çocuklar sizlere muhakkak doysunlar.
Evet, iki hafta çocuklarımızı derse maruz bırakmayalım dedik ama maruz bırakmaktan vazgeçmeyeceğimiz tek etkinlik kitap okuma. Çünkü kitap okuma bizim için yeme, içme, su gibi oldukça önemli. Ve çocuklarımız da bunun idrakine varmalı. Çocuklarımıza bu alışkanlığı kazandırabilmemiz için öncelikle bu bilinci vermemiz lazım. En büyük hatamız zaten çocuklara kitabı bir ödev ders olarak göstermemiz değil mi? Bunu yaptığımız zaman çocuklar okul zamanında bir zorunlulukmuş gibi sadece kitaplara sarılıyorlar. Tatil dönemlerinde kitapları bırakıyorlar. İşte bizim onların bu kafalarındaki yargıları yıkıp aslında kitap okumanın hayatın her alanında gerekli bir etkinlik olduğunu göstermemiz lazım. Burada en büyük görev her zaman bahsettiğim üzere sizlere düşüyor. Muhakkak onlara okuyan ebeveynler, okuyan bireyler olarak bizler örnek olmalıyız. Evlerimizde okuma saatlerimiz olmalı, kütüphanelerimiz olmalı. Çocuklar okuyan ebeveynlerin ve kütüphanelerin, kitapların olduğu evlerde yetişmeliler. Tatil sürecinde yapacağımız en güzel, en verimli etkinliklerin başında akıl oyunları geliyor canlar. Akıl oyunlarına çok önem veriyorum gerçekten. Çünkü o kadar çok kazanım sağlıyor ki hangi akıl oyununu alırsanız alın muhakkak çocuklarımıza birçok noktada kazanım desteği vermiş oluyoruz. Akıl oyunlarını yaptığımız zaman stratejik olarak, düşünme becerisi olarak, el, göz, bedensel koordinasyon olarak, zihinsel gelişim olarak katkı sağlamış oluyoruz. Ve odaklanmayı dikkat sürecinde geliştirmiş oluyoruz. Çünkü günümüzün en büyük problemlerinden biri nedir? Çocuklarımızdaki dikkat eksikliğidir. Çocuklar akıl oyunları ile birlikte odaklanmayı ve daha dikkatli davranmayı öğreniyorlar. Oldukça önemli bir etkinlik. Günlük muhakkak yarım saat, bir saat çocuklarımıza akıl oyunlarıyla vakit geçirmeliyiz. Yalnız bu akıl oyunlarına vakit geçirme böyle çocuklarımızın önüne tüm setleri verip hadi bunlarla vakit geçir olarak değil. Belirli zaman aralıklarında ve sırayla o setleri daha verimli kullanırsak daha verimli sonuçlar da elde ederiz. Evet, çocuklarımız iki hafta oynadılar, dinlendiler. Ondan sonra nasıl bir süreç izleyeceğiz? Bu arada şunu belirteyim. Bu bahsettiğim şeyler birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerimiz için genel yapmaları gereken verimli değerlendirme çalışmaları. Özele de ineceğim videomuzun sonlarına doğru. Öncelikle canlarım iki hafta dinlendik. Bundan sonra ne yapıyoruz? Artık ufak ufak tekrar çalışmalarına, derse kanalize olma turlarına başlıyoruz. Çocuklarımız muhakkak günde birer konuları tekrar etmeli ve tekrar ettiği bu konularla ilgili ardına ikişer testi de çözmeliler. Eğer konu eksikliklerimiz var ise bu eksiklikler az ve kapanabilir durumdaysa sizler destek olarak muhakkak kapatmalısınız bu eksiği ki gelecek yıla hazır başlayalım.
Eğer diyelim ki eksiğin boyutu çok fazla, yani çocuklarımızın konu eksikliği ciddi derecede e, sıkıntılı bir durumda, birçok konuya vakıf değiller, etkinlikleri yapamıyorlar, soruları çözemiyorlar. O zaman canlarım YouTube kanallarındaki ders videolarından faydalanabilirsiniz veya imkanımız varsa çocuğumuzu bir etüt merkezine veyahut da birebir bir hoca eşliğinde e, destek alarak eksiklerini kapatmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bunlar yapılmazsa gelecek yıla eksik başlayan öğrencilerimiz gelecek yılki konularla birlikte de kendini tamamlayamazlar. Neden? Çünkü geride temelde bir eksiklik var ve bundan sonra ne olur? Artık tüm bu sıkıntılı durumlar üst üste gelir ve büyür, içinden çıkılmaz bir hal alır. Sınavlarda da başarısız sonuçlar elde edebilirler. O yüzden eksik konularımızı muhakkak kapatmamız lazım. Ev planlaması muhakkak yapmalısınız canlar. Eğer ev planlamamız olmazsa tüm bu saydığım şeyleri uygulamakta çok zorlanırsınız. Hemen hemen birçoğumuzun evinde işte yediğimiz saatler, gezdiğimiz saatler, uyuduğumuz saatler, dinlendiğimiz saatler bellidir. Sorumluluk yaptığımız saatler bellidir. Bu saatlere göre de çocuklarımızın plan ve programını yapmalıyız ve bu plan program çerçevesinde istikrarlı olarak çalışmalarımızı devam ettirmeliyiz. Ebeveynlerimiz bazen şunu diyor: hocam onu da yaptım, şunu söylüyorum, bunu da yaptım, başka bir şey söylüyorum, bunu da yaptım. Peki diyorum, bunları yaparken istikrar sağladınız mı? üç beş günlük çalışmayla, bir haftalık çalışmayla bir başarı elde edilmez. Başarı bir ay iki aydan sonra kendisini gösterir. Neden? Çünkü o sürece kadar bir emek vardır. Emek harcamazsak eğer, bu noktada istikrarı sağlamazsak istediğimiz verimi asla elde etmeyiz. Kolay değil, biliyorum, oldukça zor günlük bu çılgın e, yaşam koşuşturmacamız içerisinde ama emin olun günümüzün en büyük ve en önemli uğraşı evlatlarımız. Bu tatil sürecinde çocuklarımıza yapabilecekleri sorumluluklar vermemiz lazım. İşte evde temizlik mi yapıyoruz, evde yemek mi hazırlıyoruz, kek mi yapıyoruz, pasta mı yapıyoruz veyahut da bir bağımız, bahçemiz var, bir şeyler mi ekip biçiyoruz, çiçeklerimiz var, onlara mı bakıyoruz veya bir evcil hayvan mı besliyoruz? Muhakkak bunlar noktasında çocuklarımıza sorumluluklar vermeliyiz. Bakın, hayvan bakan çocuklarda, yani evcil hayvan besleyen çocuklarda merhamet, şefkat duygusu daha da gelişmiş oluyor. Çünkü onlara gösterilen şefkat aynı zamanda insana gösterilen merhamet, şefkat demektir. Hepsi birbirini destekler. Muhakkak böyle hayvan beslemesine teşvik etmeliyiz. Ha, kıl tüy noktasında sıkıntı yaşıyorsak işte böyle bir fanusta süs balığı alabiliriz veya dışarıda bir kedi besleyebiliriz veya işte balkonda bir tavşan besleyebiliriz. Bu tarz etkinlikler yapabilirsiniz. Varsa böyle küçük bağımız, bahçemiz, ektiğimiz bir şeyler. Çocuğumuz toprağa dokunsun, kendisi de eksin, bir fidan diksin. Bununla alakalı düzenli rutin sorumlulukları olsun. Bunlar küçük ama hayat noktasında çok ciddi tecrübeler kazandıran ve çocuğumuza sorumluluk ve olgunluk anlamında da gelişim sağlayan çok güzel etkinliklerdir. Yapabilecekleri etkinlikler konusunda asla ve asla kendilerini boş bırakmayalım. Bazı ebeveynlerimiz mesela çocuğumuz diyelim ki işte elmayı ortadan ikiye kesebilecek yetide çocuğa elmayı kesip veriyor. Ee, bunu yapmamamız lazım. Yani yapabilecekleri şeyleri onların önüne hazır sunmayalım. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Saksıda bireyler yetişiyor ve bu bireyler büyüdükleri zaman e, kendi başlarına bir takım sorumlulukları yapamayacak noktada oluyorlar ve hayatta ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Bunları yaşamama adına ve en önemlisi de özgüvenlerinin gelişmesi adına muhakkak onları günlük sorumluluklara kanalize edelim. Çünkü sorumluluğunu yerine getiren bir takım görevleri olan bireyler özgüven noktasında daha çok gelişirler. Buraya kadar bahsettiklerim genel yapmamız gereken şeylerdi. Peki bundan sonra birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf öğrencilerimiz ne yapmalı? Çocuğumuz eğer birinci sınıfa başlayacaksa kas gelişim noktasında özellikle çalışmalar yapmanızı rica ediyorum. Çünkü kas gelişimi yerinde olan çocuklar yazı çalışmalarında yorulmuyorlar. Daha güzel, daha düzenli ve daha uzun süre yazma çalışmaları yapabiliyorlar. Bununla alakalı YouTube'da yine videom var, kanalımda videom var. İzlemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. İkinci bir husus, okuma yazmayı öğretmeli miyiz, öğretmemeli miyiz? Bununla alakalı da geniş bir videom var. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Hazırlık aşamasında neler yapabiliriz muhakkak bakalım. Ama kas gelişimini asla ve asla ihmal etmeyelim. Diyelim ki öğrencimiz birinci sınıfı bitirdi. Nasıl bir çalışma sergileyeceğiz? Bütün bu bahsettiğim şeyleri yapacağız. Kitap okumayı asla ihmal etmeyeceğiz. Ve günde bir beş altı satır kadar, çok değil, böyle onları yoracak düzeyde değil, dikte çalışması, yazı çalışması yapacağız. Çünkü eğer çocuklar tatilde okuma ve yazma çalışmaları yapmazlarsa ikinci sınıfa gerçekten unutmuş bir şekilde başlıyorlar. İkinci sınıfta ilkokulun en önemli kademesidir. Ben bunu savunuyorum. Neden? Çünkü tüm E, dil bilgisi kuralları, matematikte dört işlem hepsi ikinci sınıfta vardır. Akademik temel orada atılır. Ona eksik başlarsak, okuma yazma konusunda sıkıntı başlarsak çocuklar gördüklerini, dinlediklerini, okuduklarını anlayamayacaklar. Anlayamadıkları zaman da akademik olarak başarısızlık olacak. Ve bu başarısızlık da zihinsel anlamda hem de özgüven noktasında çocuklarımızda yıkıma sebep olabilir. İkinci sınıfı bitiren kuzularımız ne yapmalı peki? Onlar da bol tekrar yapacaklar ve günde her tekrar ettikleri konulardan da İkişer test çözecekler. Tekrar oldukça önemli. Çünkü o önemli temel konuları unutmama adına bir kaynak bitirmemiz lazım. Bir kaynak almanızı tavsiye ediyorum. İçerisinde hem etkinliğin hem de testlerin olduğu, sadece soru bankası değil, etkinlik ve sorunun olduğu bir kaynak bitirmenizi rica ediyorum. Böyle birkaç kaynağı alıp çocuğumuzun önüne vermeyelim, bıktırmayalım. Bir tane alalım, hem gözüne az görünür ve daha düzenli istekli yapar. Diyelim ki bitirdik, vaktimiz var, çocuklarımızda yapma potansiyeli var, hala yapabilir, istiyor. Bir tane daha kaynak alabilirsiniz okul başlayana kadar. Üçüncü sınıfı bitiren öğrencilerimiz de aynı şekilde bir kaynak bitirmeli ve günde ikişer test çözmeli. Üçüncü sınıf, ikinci sınıfın biraz daha böyle tekrar ve kapsamlı halidir. Çok böyle arada farklı konular yoktur. O yüzden onlar da tekrarlarını yapmalı ve ikişer test çözmeli. Dördüncü sınıfı bitiren öğrencilerimiz ise artık onlar ortaokullu oldular ve liselere giriş sınavı dediğimiz bir sınav var sekizinci sınıfta. Buna temeli iyi atma adına eğer konu eksikliğimiz varsa bu yaz tatili döneminde muhakkak tamamlamaları lazım. Gerekirse birebir destek alın. Çünkü ortaokulda çok farklı konular gelecek e, ve zorluk seviyeleri de biraz artacak. Daha çok gayret göstermeleri gerekecek. O yüzden temelde eksikliğin olmaması için ilkokulu dört dörtlük bitirmemiz lazım. Yaz tatili sürecinde eksiklerimizi kapatalım. Muhakkak kaynak edinelim ve bol soru çözelim. Biz ortaokula geçen talebelerimize, öğrencilerimize hep diyoruz ki bol soru çözmeniz lazım. Çünkü rakiplerinize ancak öyle fark atabilirsiniz. Yeni nesil sorular, bundan da bahsedeyim. Sadece dördüncü sınıf değil, birinci, ikinci, üçüncü sınıf öğrencilerimiz de aynı şekilde yeni nesil sorular da alıp çözmeliler. Çünkü artık sınavlar mantık, akıl yürütme, üretme gibi yetileri ölçüyor. Ve bu tarz yetileri ölçen sorular da yeni nesillerin içerisinde bulunuyor. O yüzden yeni nesil kaynaklar da çözmenizi sizlere tavsiye ediyorum. İşte size bir yaz boyu nasıl geçirebileceğimizin çok güzel bir şekilde reçetesi. Eğer istikrar gösterirseniz, bu çalışmaları düzenli bir şekilde yaparsanız emin olun sürecin sonucunda kazanan siz ve çocuğumuz olacak ve iyi ki de yapmışız diyeceksiniz. İnşallah bu noktada hepinize istikrarlı bir süreç diliyorum. Güzel bir tatil süreci diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Selametle.